Arkadaşlar kampımıza hoş geldiniz.
Ben.
30 Prime misin sen?
Abi 29.
Tamam.
هم تهنوا فرحوا وغنوا وانا غنيت ظلموه. قلبي ياهو حبي ياهو والاحباب جرحوه. هم تهنوا فرحوا وغنوا وانا غنيت ظلموه.
Arkadaşlar kampımıza hoş geldiniz.
Ben.
30 Prime misin sen?
Abi 29.
Çek o zaman çık.
Sayılır be.
Şimdi 30 Prime olarak kampla ilgili düşünceleri alacağız. Öncelikle Meltem'den başlıyoruz. Meltem, ne düşünüyorsun?
Aşırı keyifli. Yani keyif alıyorum.
Bahar hocam, sen ne diyorsun?
Vallahi Prime ekibi olarak bence muhteşem bir
Muhteşemiz değil mi? Evet.
Her zaman. Her zaman.
O zaman
İyi günler efendim.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
O zaman buradan diğer 30 Prime'lere gidiyoruz şimdi. Buradaki 30 Prime'lere hoşça kalın diyoruz. Diğer 30 Prime'e gidiyoruz. Sen çek oğlum, sen
Abi ben, olmaz mı bende?
Olmaz. Olmaz biliyorum. Evet. Şimdi gidiyoruz diğer 30 Prime'lara. 30 Prime. Evet, 30 Prime'lerin görüşünü alıyoruz. 30 Prime'ler. Nasıl geçiyor? Bu müzik hakkı.
Bu ses de mükemmel.
Arkadaşlar huş içinde kahvaltı yapıyorlar. 30 Prime. 30 Prime. EYT her zamanki gibi hiçbir şey yok sofrada.
EYT mi?
<laughs> Hiçbir şey yok sofrada.
EYT yapacak bir şey yok.
Salam bile hindi salam. Geçiyoruz.
Yok yok, hindi değil o ya.
Görüşlerini alabilir miyim kamp için?
Reis çok güzel, eğleniyoruz.
Biraz daha Beni öv, beni öv.
Mutluyuz yani. Seni mi öveyim? Bir şey verirsen oradan.
Al şu 5 liralık öv beni.
5 liralık.
5 liralık.
Yani iyi arkadaş, güzel.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum.
Bu müzik için ne diyorsun?
Çok çok iyi bir arkadaşım.
Çok iyi değil mi? Bunu özel getirdik. Norveç'ten getirdik özellikle. Ve adminem. Adminem. Grubun admini.
Buyurun efendim. Gayet güzel.
Nasıl gidiyor?
Yine senin alan <laughs> Gayet güzel geçiyor.
Sizin
Ben de
Efe. Neresi? Oğlum şarjı yokmuş ya.
Kapatmışsındır abi.
Yok, kendim
Şu solda kırmızıyı gör. 2 dakika sonra o ekran kendini kapatıyor. Ekrana dokunursan açarsın.
Oo, çok iyi. Efe de bizim yeni genius'umuz. <laughs> Nasıl? Bakıyoruz. Evet.
Merhaba.
Gel Efe, gidiyoruz 30 Prime'lere. <laughs> Kızlar gelin gelin. Demin ekran kendini dinlendirmeye almış, hala çekimdeymişiz, rezil olduk. Oraya atacağım montajda. <laughs> Oraya atacağım montajda. 30 Prime olmanın zorluklarını yaşıyorum. Efe neredesin? Gel kameraman kardeşim. Gel.
Niye öyle zorluyorsan böyle gitsin.
Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlarımızı
Derin bir nefes al, nefes ver.
derin bir nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz.
Nefes al,
Sonra devam ediyoruz. 30 Prime'a gidiyoruz. 30 Prime nerede?
süpersin.
30 Prime'a gidiyoruz.
Her şeyi hissedebilirsin. Derin bir nefes al.
Neredeymiş bunlar? Bunlar ne yapıyormuş? Menemen yapıyorlarmış.
Ben yoga yapıyorum abi.
Evet, şimdi arkadaşlar vlog çekiyoruz. Bu şimdi arkadaş az önce menemen yapıyordu. Vazgeçti, yogaya geçti. Yoga karın doyurmuyor. Sen devam et. 30 Prime'ın
Anneleri.
anneleri. Anne 1, anne 2. Bu da köpek annesi.
Yoga yapıyor.
Nerede? Bu da kampımızın yoga yapan köpeği.
Yoga yapıyor.
Evet, sürprizler bitmiyor. Bu da Burcu Prime. Bu da her şeyin sorumlusu Fatih. Her şeyin başı Fatih. Az önce bakıyoruz. Sarı, sarılar evet. <laughs> Sarıda geçiyoruz. <laughs> Evet. Ekmekçi burada fırın. <laughs> Buna var. Aa, telefonumuz tamam mı? Telefonu evet. Çaldılar, telefonu, haberin olsun.
Aa, gidiyorum.
Aynen. Bizim arkadaşlar çaldı ya, gazeteciler, sıkıntı yok.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani biz.
Ve kim var burada? Kim var? Orta Doğu ve Balkanların hepsini boş ver. Bağcıların gülü var.
Eyvallah.
Hobbi ne yapıyor? <laughs> Hobbi.
İyi Hobbi, ne olsun. Çayı demliyor şu anda.
Evet, Hobbi de bak.
Semaver çayını yakıyoruz yani.
Yakın bakalım. Burası 30 Prime. 30 Prime'ın düşüncelerini alıyorum ya kampla ilgili.
Azıcık oynak bir şeyler açsak mı artık?
Bu işte admin var ya, Burcu yazan. Bende de Burcu AK'ye diye kayıtlı.
Edebimle.
İşte burada Tribüşon Fatih. Ben de Tribüşon Fatih diye kayıtlı. Geçiyorum. Metin yine bir şey çözmeye gidiyor. Efe neredesin? Hadi yürü. Evet, devam ediyoruz kampımızla ilgili. Bizim arkadaşlar nerede? Burada yok. Burada da yoklar. Yine aynı yere geldik. Aşağı şimdi eniştelerin oraya gidiyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Ben Darülaceze'den geldim. <laughs>
Evet,
Ay, gençler varmış.
Şey ne derler geri dönmeye?
Bu ne oldu? Menemen ne oldu?
O tamam abi. O bir...
Oo, kaşar koymuş bak, lüks ya kampta.
Uf, burası lüks. Aç bakalım.
Dur bak bak.
Aç bakayım.
Bak bak.
Bak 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 bak.
Lütfen bir teşekkür alabilir miyim aşçı olarak?
Şimdi hep beraber Uğur'u alkışlıyoruz.
Bir alkış alabilir miyim?
Alkışı.
Ya bunlar dedikodu yapıyor ya.
Abi bunlar arkadaş Allah Muhammed bir alkış.
Bir alkışlayın Uğur'u.
Hadi Allah affetsin.
Ha.
Efendim beni sizler yarattınız.
Aynen. Efe burayı montajlatıyoruz. <laughs> Evet. Metin yine her yerde. Metin yine her yerde. Ne yapıyor Metin? Gidiyoruz. Kampa kaçak giriş var. Bilekliğin nerede oğlum senin? Bilekliğin nerede? Geç. Geçiyoruz. Buradan devam. Buradan devam. Buradan devam ediyoruz. Kim varmış burada? Aha yengem buradaymış. Kız yenge ne yapıyorsun?
Melemen yapacağız yani.
Ha?
Yiyecek mi sen yemişsin?
Her masada varım. Yemedim.
Bu melemeni ben buldum.
Menemenin icadını anlatacak şimdi size.
Melemen soğansız olur arkadaşlar.
Kocası Kadir ejderha avlamaya dışarı çıktığında <laughs> mağarada tek kaldım.
Evet.
Ne yapabilirim dedim.
<laughs> Melemen buldum hemen. Bu arada melemen soğansız olur arkadaşlar.
<laughs> Yaşa.
Bunu dip köşeye not.
Yaşa. Efe buraya alkış şeyi koyuyoruz. Efekti koyuyoruz.
Tamam.
Tamam. Devam ediyoruz. Kızıl saçlarıyla. Kobo şapkan nerede?
Yok, onu getirmedim. Ata mı bineceğiz?
Ne diyor bu ya?
Karnım çok aç.
<laughs> Açım diyen bir gariban. İşte de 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 de.
Kahvaltı yemekle meşgulmüş. Tam ısırırken çekmen lazım.
Gördüğünüz gibi bloğumuzda her şey var. Yemek, gözyaşı, ihtiras ve garibanlık. <laughs> O gün ne yapıyorsun öyle gizli gizli bakıyorsun?
İyidir abi.
Yine ne yiyorsun bakayım?
Poğaça.
Şurada reklam alayım araya. Şuraya çek, elini çek, reklam alacağım. Şöyle yapacağım. Bak bak. Organik, organik şey. Ne bu?
Kalbimize taktık.
Aa lütfen.
Organik bumerang yapacağım şimdi bak, organik. <laughs> Organik. Hadi gidiyoruz. Burada ceviz ağaçları var. Geçiyoruz. Burada bizden yok. Bunları çekmeyelim. Boşu boşuna kameranın pilini harcamayalım. Burada da. Oo, burası tarz. Çok tarz. Burası. Yalnız ben kendimden fazla karizmatik adam sevmem. Ona göre. <laughs> O eritiyorsun onları da hemen göbek yapıyorsun.
Göbek var mı ya? Bir de ayağa kalkınca gör.
<laughs> Yok, göbek yapıyorsun. Ben sevmem. Ben kendimden karizma adam sevmem burada.
Efendim duacı adamın evet göbek yakışmıyor, doğru söylüyorsunuz.
Kendimden karizma adamları tespit edip attırıyorum hemen.
<laughs> Ama dikkat edeceğim. Uyarmanız için teşekkür ederim.
Tamam. Bu göbeği hemen kasları kaldırıyoruz, göbek yapıyoruz.
Tamam efendim.
Göbek yapıyoruz.
Evet. Göbek erkek bak size benzer.
Nerede? Şimdi neyse göster. <laughs> Ben <laughs> hadi afiyet olsun. Burada da kızlarımız var. Cıvıl cıvıllar. Burada diğer arkadaşlarımız var. Kamp yapanlar. Hemen bu tarafa doğru geliyorum. Burası da girişimiz. Efe neredesin? Tamam. İşte görevliler burada. Burada falanlar filanlar var. Geçiyoruz. Burası restorantımız. Burada odunlarımız bitmiş. İşte Yekta var. Atom karınca. Şöyle araya reklam alayım. Araya reklam alıyorum hemen. İşte alemin kralı. Böyle gidiyoruz. Gel bakalım kim var? Yako nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Gel gel. Nereye gidiyorsun? Atom karınca gibi çalışıyor Yeko. Yeko nereye gidiyor? Yeko gel, röportaj yapacağız.
Bana ne? Bana Bana ne?
Gel.
Efendim buyurun.
Yeko'cum ne düşünüyorsun kamp hakkında?
Çok güzel düşüncelerim var. Kamp, kamptır. Kamp yapmak için vardır.
Nasıl gidiyor?
Kamp yapıyoruz. Kamp yapmak için vardır dediğim gibi. Diyeceklerim bundan ibaret.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir.
Beşiktaş ne var bu sene?
Yani herkesin kimin neyine giydiğine kimse karışamaz. Yani olamaz. O onu giymiştir, o bunu giymiştir.
Herkesin bir herkesin bir pop.
Olmaz yani.
Ha o anladım, bana diyorsun değil mi onu lan?
Herkesin bir popüleri vardır.
Onu bana.
Evet, aynen öyle.
Herkesin bir popisi var. <laughs> İşte Feyyat Atom Karınca.
Merhabalar.
Atom Karınca Feyyat yine yaşının küçük olmasından dolayı yine gönderildi markete. Tekele gidiyor çünkü sürekli.
Evet.
Ama
Akşamdan sonra artık ben gönderiyorum.
akşam kendisi Çokoprens olacak. O yüzden şöyle Pınar kaçıyor.
Başkanız her zaman.
Pınar Çaki nereye gidiyorsun? Pınar'ın görevi var. Çaki var.
Ekmek olmuş.
Ulu.
Pınar ekmek olmuş. <laughs> İşte ekmek olmuş.
Neredesin ya Sümeyye? İşte demin ki Sümeyye var ya, işte onun kocası bu işte arkadaşlar. Allah yardımcısı oldu dedim adam bu işte. Allah yardımcısı oldu.
Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var, olmadı ya.
Burada amin diyor ama bir de tekrar karısının yanında göreceğim kendisini. Hemen gidiyorum. Buradan geçiyoruz. Burada kimler var? İşte buranın bir numaraları burada. Bir numara burada. Sen çekil, sen değilsin, bir numara geliyor. Bir numara burada. <laughs> Bu da Ozi.
Merhabalar.
Ozi her zamanki mütevazi ile o kadar mütevazi ki ateşi yakmamış bile. <laughs> En minimum odunla ısınmaya çalışıyor. Emir var burada her zamanki boyunda zinciriyle. Bu zincirin, bakayım zincirin bir anlamı var mı?
Var.
Ha?
Kolaylar.
Ben bu zinciri en son 1992'de Eminem'de gördüydüm. Bir de Emir'de gördüm şimdi. Zincir. Vay.
Burada da
Oğuzhan'ın zinciri. <laughs> Evet, Cookie Ois. Cookie. Aha. Kardeş bilekliğin var mı senin? Şşt. Bileklik var mı?
Bunu göstereyim ben.
Bu da Hatice. Göster bakayım bilekliğini.
Abi kamp ya.
Ha, şöyle yapalım.
Benimki daha iyi.
Bakayım. Göster abi kamera bilekliklerini göster bakayım.
Şöyle gösterelim.
Aa, daha havalı.
Evet.
Premium.
O premium üye. O 100 lira fazla veriyor ayda. <laughs>
If you can't prove, there's no reason to prove. And now you've got yourself something funky.
Gel gel kostümlüler gel gel.
Sen bizi çek.
<laughs> Yakın çekim alalım.
Ama çok çirkin oluyor.
Süpersiniz.
Şöyle bir çekelim de servis bir getir.
Başka kostüm arıyorum. Burada buldum bir tane.
Motora ben Gel çekeyim. Aldım ya numaranı. Emir'den izin alsaydım.
Efe.
Nasıl gidiyor?
Harika.
Kameramı istiyorum.
Arkadaşlar şöyle birkaç...
Motor elden gitti.
O değil de bayağı kalabalık oldu.
Çok iyi ya.
Dur ya. Kamera arkası, kamera
Bir tane keko geliyor arkadaşlar.
Keko. Ha, neonlu. Oo, çok iyi.
Tak bakalım. Opel peki şeye dahil mi?
Opel de sponsorumuz olarak duruma dahil.
Hadi bay bay.
Selamünaleyküm.
Bilem alayım mı? Teşekkür ediyorum.
Hadi bizi de çeker misiniz?
Arabalar geliyor.
Tamam mı? Tamam mı? Kızlar.
Biraz bu tarafa kayın, araba geliyor.
Buyursun alın arkaya.
Araba bekliyorsun. Böyle. Tamam. 1, 2,
Sadece bunlara bunu göstersem yeter.
Benim çekim nerede ya?